Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün en sevdiğim tariflerden birini hazırlıyorum. Profiterol yapıyorum. Yaz versiyonu gibi düşünebilirsiniz çünkü arasında dondurma var. Dondurmalı profiterol. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli oluyor. Daha da hafif oluyor. Ayrıca hazırlaması da daha kolay çünkü pastacı kreması ve çikolata sosla uğraşmıyorsunuz. Sadece hamur hazırlayıp arasına Maraş dondurma, üzerine de erimiş çikolata döküyorsunuz. Mutlaka denemelisiniz. Gelin şimdi hamurunu hazırlamakla başlayalım. 100 gram tereyağı, 1 su bardağı suyu ocağa koyup kaynadıktan sonra kuru malzemeleri ekliyoruz. 1 su bardağı un, 1 tutam tuz, 1 çay kaşığı kadar da toz şeker ekledikten sonra, kaynadıktan sonra yani kuru malzemeleri ekledikten sonra ocağın altını kısalım. Kısık ateşte böyle karıştıra karıştıra pişirelim. Birkaç dakika boyunca bu pişirme işlemi sürsün. Daha sonrasında soğumaya bırakalım. Ve soğuduktan sonra yumurtaları teker teker ekleyip çırpalım. Yumurta sayısı burada değişebilir çünkü yumurta büyükse 3 yumurta yeterli gelebiliyor. Benim yumurtalarım küçüktü, o yüzden 4 yumurta kullandım. Kıvamını şöyle size göstereyim. Koyduğumuz gibi, yani sıktığımız gibi tepside kalmalı, yayılmamalı. Sıkma torbasına aktarıyorum. Ucuna düz duy taktım. Tırtıklı duy da olabilir veya duysuz yine ucunu makasla kesip kullanabilirsiniz. Veya tatlı kaşığıyla yine koyabilirsiniz. En son elinizde de böyle parmağınızı ıslatarak sivri kısımları, yamuklukları düzeltebilirsiniz. Pişirme kağıdı tepsiye serip ondan sonra hamurları sıkalım. Bayağı da bir bereketli bir tarif. 2 tepsi dolu dolu çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi sivri kalan kısımları parmağımı ıslatarak kolaylıkla düzeltebiliyorum. Şimdi ısınmış fırına ben fanlı ayarda, alt üst fanlı ayarda pişiriyorum. En başta 200 derecede 20 dakika kadar, daha sonra fırının ısısını 150 dereceye düşürüyorum ve 25-30 dakika kadar yine pişiriyorum. Çok iyi pişmesi önemli çünkü gördüğünüz gibi çok güzel kabardı, içi boş, bir çökme olmadı. Bu iyi pişirmekten geçiyor. Söylediğim şekilde pişirirseniz bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bu hamur soğuduktan sonra hemen arasına Maraş dondurmayı koyuyoruz. Gerçekten bu kısım çok kolay. Böyle pastacı kreması hazırlamadığım için bana inanılmaz kolay geldi. Direkt dondurmayı böyle arasına dolu dolu koymaya çalıştım. Hem şişkin olsun, içi dolu dolu olsun, lezzetli olsun diye. Tabii ki Maraş sade dondurma yerine farklı dondurmalar da kullanabilirsiniz. Fıstıklı, çikolatalı veya meyveli dondurmalar da kullanabilirsiniz. Ama ben Maraş dondurmanın yakışacağını düşünüyorum. Çünkü üzerine de zaten erimiş çikolata gelecek. Çok uyumlu oluyor. Dışarıda yediğim pastanede de yine aynı şekilde böyle Maraş dondurmalıydı. Ben de onu yapmaya çalıştım. Bakın böyle 3 tane kap doldurdum. Derin dondurucuya koyacağım. Bir tanesi buzluk kabıydı. Diğerlerini de şeffaf kutulara koydum.
Hemen buzdolabına, derin dondurucuya koymak gerekiyor. Daha sonrasında istediğiniz kadar çıkartıp servis edebilirsiniz. Yani 3 tane mi yiyeceksiniz, 3 tane, 10 tane mi yiyeceksiniz, 10 tane çıkarın. Gerisi dursun, aylarca derin dondurucuda durabilir. Neticede bir buzluk ürünü. Daha sonrasında üzerine dediğim gibi erimiş çikolata çok güzel oluyor. Çikolatayı sütlü ve bitter çikolata olarak karışık erittim. O şekilde üzerine döktüm. Böyle hemen buzluktan çıkardığınız gibi yemeğe hazır. En son ben üzerine fıstık da serptim. İlla ki olması gerekmiyor ama tabii yakıştığını düşünüyorum. O yüzden ekledim. Böyle daha da güzel gözüktü. Son anda bir elimin ayarı kaçmış. Fazla fazla döküldü fıstık. Böyle misafire de hemen hazırlayabileceğiniz, yani dolaptan çıkarıp servis edebileceğiniz, elinizin altında bulunan bir tatlı. Bakın şöyle arasını kestiğimizde de dolu dolu çok güzel Maraş dondurması içerisinden çıkıyor. Gerçekten çok lezzetli. Hani ben klasik profiterolü çok seviyorum. Ama bu dondurmalı da bir farklı oluyor. Daha hafif, yaz versiyonu diyorum ama yaz kış yapılabilecek bir tatlı. Umarım beğenmişsinizdir bu tarifimi. Deneyenlerden yorumlarınızı da bekliyorum.